Allah Allah. İyi, benlik bir şey olursa haber et sana abla.
Ya şoför bayağı konuştu, biraz şey yaptı ama.
Tamam, ben de buralardayım. Eli, eli, elim boşta yani.
Mehmet'im gel oğlum otur.
Geç.
Tamam, konuşmak ister misin biraz? Eğer kötü hissediyorsan.
Ha, tamam abi, bak da inşallah en kısa zamanda halledelim şu ev işini ya.
Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Cevdet, soyadım Özdemir. iki bin iki doğumlu, memur adayım.
Memur atandınız. Evet. Nasıl çalıştı?
Çok çalıştım, atmadım ve başardım.
Evet. Sana kimler yardımcı oldu? Evet.
Öğretmenim,
Evet.
kendi ev, kendim evde çalıştım.
Evde çalıştı. Evet.
Öyle.
Şey yapalım.
Anne babanın da desteğini aldın mı?
Evet, tabii ki de annem, babam ve ailem her zaman arkamdadır.
Arkamdaydı.
Ne olmak istiyor?
Çok.
Hani atandı.
Evet. <clears throat> Nereye atandı?
İkisi de il memur.
Eskişehir.
Eskişehir'e. Sağ olun.
Ne yapmak, tarıma eğitmek istiyorsun? Yani ne gibi bir şeyler yapmak istiyorsun bundan sonra?
Kendimi daha çok geliştirmek istiyorum.
Ya çok çalıştı, çok azmetti, ee, çok uğraştık.
Hı hı.
Ee, yani çok yol kat ettik yani.
Hı. Kaç aydır böyle çalışıyor?
İki yıldır çalışıyoruz.
Hı hı.
İki yıldır çalışıyoruz.
Ne olmak istiyordu?
Memur olmayı istiyordu.
Ama Diyanet atandı şimdi.
Evet, Diyanet'e atandı. Memur olarak atandı.
Hı hı. Orada nasıl bir görev almak istiyor ya da gönlünden geçen ne?
Evet, çok mutluyum. Masa başı görev almak istiyor.
Hı hı.
İnşallah Allah'ın izniyle. Ya hocalarına, saygı eğitim kurumlarına hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine çok, hocalarının çok faydası oldu.
Hı hı.
Devlet okulumuzdaki hocalarımızın da çok faydası oldu. Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aslında birçok öğrencinin alamayacağı doksan gibi bir puan almış aslında.
Evet.
Siz bu puanı gördüğünüzde neler hissettiniz bir anne olarak?
Çok sevindim. Çok, yani daha çok heyecan yaptım. Çok sevindim.
Hı hı. Çocuğunuzla gurur duyuyorsunuz.
Aynen. Gurur duyuyorum.
Devamlı kuruma getiriyor muydunuz?
Devamlı getiriyorum. üç yaşından beri bu kuruma getiriyorum.
üç yaşından beri bu kuruma
Oo.
Evet.
getiriyorsunuz. Evet. Engeli ne kadar?
Engeli?
Yani yüzde engel şeyi var biliyorsunuz.
yetmiş altı.
Yüzde yetmiş altı.
Hı hı.
Yüzde yetmiş altı.
Evet.
Her gün getirdiniz.
Haftada iki gün getirdim. Sürekli getirdik.
Evet. Şimdi de e, başarısını gördünüz.
İnşallah Allah'ın izniyle
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Kaç, yüzde kaç engelin var Mehmet Emin?
doksan.
Yani yürüyemiyor musun? Yürümekte mi sıkıntı yaşıyorsun?
Evet. Yürümekte zorluk çekiyorum.
Hı hı.
Yani uzun süre dengede durmakta zorluk çekiyorum.
Tabii yıllardır bu sınav için aslında sınav hazırlanıyorsun. Uğraştın, gece gündüz çalıştın.
Evet.
Hani ne zamandır bu sınava hazırlanıyorsun? Nasıl çalıştın?
Ee, iki bin on sekizde şey, lisede mezun oldum. iki bin on sekizden beri çalışıyorum.
Hı hı.
iki bin on sekizde birazcık düşük puanlar aldım ama sonra gayret edip çalışarak, saygını git gel yaparak güzel puanlar aldım.
Hı hı.
İnşallah Allah nasip etti bana da memurluk.
Atandın.
Atandım.
Sen de Diyanet'e atandın.
Evet, Diyanet atandım.
Nereye gideceksin?
Denizli'ye.
Hı.
Denizli'ye gideceksin.
Peki orada nerede, yani nasıl bir yer görev yapmak istiyorsun? Hani bir hedefin var mı? Bir aklına çalışmak istediğin, gönlünden geçen bir yer var mı? Alanda hangi branşta çalışmak istiyorsun ya da gönlünden geçen bir şey var mı?
Orada kendimi geliştirmek istiyorum. Yardımcı olmak istiyorum.
Hı hı.
Hani oradaki gelen kişilere yardım etmek istiyorum.
Evet. Bu çalışmada evde nasıl bir çalışma sistemi geliştirdin?
Buradaki hocalarımla planlı çalışma hazırladım. Burada yaptıklarımı evde de tekrar ettim. Sonra itibar, telefonlarla konu şey yaptık, diyalog kurduk. Yani onların sayesinde, öğretmenlerim saygın sayesinde buralara kadar geldim.
Sana bundan sonraki hayatında da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Adım Sema Yöntem, fizyoterapistim. İki senedir Saygı Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışıyorum. Kevser ve Mehmet Emin'le iki, süre, iki yıldır e, beraber çalışmaktayız. E, Fiziki anlamdaki başarılarını eğitim hayatında da yansıttılar. E, Bu sebepten öğrencilerime başarılar diliyorum. İnşallah ömür boyu başarılar onlarla olur. <laughs>